Merhaba. Bir iş görüşmesine gideceksiniz. Yani bilinen adıyla bir mülakata gideceksiniz. Karşınızda bir veya birkaç kişi olacak. İnsan kaynaklarından bir ekip olabilir ya da bir yönetici sizinle görüşecek olabilir. Peki bu iş görüşmesine nasıl hazırlanacaksınız? Bu iş görüşmesinde nasıl davranacaksınız? İşte bunlardan bazı başlıkları, bazı ipuçlarını, uygulamada kullanmanız gereken bazı taktikleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Genel e, tanımına bakarsak, iş görüşmesi aslında karşılıklı bir sohbet değildir. Bu çok önemli bir nokta. Bazı insanlar bu hatayı çok yaparlar. Yani yöneticilerle veya insan kaynakları e, yetkilileriyle yapılan bir toplantı gibi, basit bir toplantı gibi algılarlar. Oysa o bir sohbet değildir. Orada kimler var? Yani bu işin tarafları kimler? Bir aday var. Yani siz varsınız. Görüşmeye, iş görüşmesine giden kişi aday. Görüşmeci veya görüşmeciler var. Onlar ikinci taraf. Bir de orada olmasını istemediğimiz üçüncü bir taraf var. Ne demek üçüncü bir taraf? Bu üçüncü bir kişi değil kastımız burada. Sizin zayıf yanlarınız. Önce şirketin bir araştırmasını yapmak. Çok önemli bu. Bu şirket nedir? Hangi büyüklüktedir? Nasıl bir kurumsal yapısı var? Bu şirketin başında kimler var? İşte yönetiminde örneğin. İnsan kaynaklarında kimler çalışıyor? Nasıl insanlar çalışıyor? Bunları internetten şöyle küçük bir araştırmayla on beş yirmi dakika içinde edinebilirsiniz bu bilgileri. Nasıl giyineceğim? Acaba görünümüm nasıl olmalı diye oturup düşüneceksiniz elbette. Çok önemli bir parçaya geliyoruz. Aksesuar. Çok mu önemlidir aksesuar? Bazı insanlar için evet. E, abartılı bir saat, e, bir bilezik, bir kolye, küpeler. Bunların hepsini aksesuar veya çantanız. Bunların sizi rahatsız etmeyecek, size sorun yaratmayacak sadelikte olması lazım. Şimdi iş görüşmesinde e, size bazı sorular soracaklar. Nasıl sorular soracaklar? İşte neden burada çalışmak istiyorsunuz? Bize kendinizi anlatır mısınız? Böyle klasik sorular vardır aslında. Bazı iş görüşmelerinde bunlara hiç girmezler. Çok çok başka, çok farklı şeyler konuşurlar. Geçen yaz tatile nereye gittiniz? Gibi bir soruyla da başlayabilirler. En son okuduğunuz kitap neydi? Gibi bir soru gelebilir. Yapmamanız gereken şeyler var. Bakın bunlar çok çok önemli şeyler. Kesinlikle bunları yapmayın. Neyi yapmayın? Birincisi, birinci madde. Sakın geç kalmayın.
Yemek konusu, içecek konusu çok önemli. Bir görüşmeye gitmeden önce, beş on dakika önce oturup bir kebap yerseniz o görüşme sizin için işte o zaman kabus olur. Çok yapılan bir hata vardır. İnsanlar konuşurlar, adayla konuşurlar. Ee, küçük sessizlik olur. Artık bir sürü şey konuşulmuştur. Siz her şeyin konuşulduğunu düşünürsünüz. Küçük bir sessizlik olur orada. Ee, sakın orada bitti deyip yerinizden kalkmaya çalışmayın. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, kendinizden dışarıya çıkmayın. Siz, siz olun, doğal olun, güçlü hissedin kendinizi, enerjinizi ayakta tutun. Temiz, tertipli ve yaptığınız gözleme uygun, kurallı olarak oraya dolu olarak giderseniz mutlaka başarı sizinle beraber. Bu iş olmadı, bir başka iş. İyi görüşmeler.